Beş baş döndürücü değişikliklerle geçti. Yapay zekanın hayatımıza girmesi e, hepimize yepyeni iş yapma e, metodlarının geldiğini, eskiyi unutmamız gerektiğini e, çok e, çabuk hatırlattı. Yani çok hızlı oldu bu. E, gençlerin önemi, gençlerin bizden ne kadar daha hızlı, ne kadar becerikli, ne kadar daha yeni dünyanın asıl e, hikayesini yazacak olacaklarını e, yakından e, fark ettirdi. Onun için ben zaten her zaman gençlere inandım, girişimciliğe inandım. E, bence dünya için hızlı giden bir süreç oldu. E, tabii ki yanında getirdiği de zorlamalar oldu. E, heyecan dolu bir e, yaşam sürüyoruz, fena mı?
iki bin yirmi altı için neler söylersiniz?
E, iki bin yirmi altıda bunun hızının da artacağını düşünüyorum. Onun için madem fırtınada gidiyoruz, alıştık zaten artık diyorum.
Peki. beşinci yılını kutluyor İş Dünyası Dergisi, Türkiye'de İş Dünyası Dergisi. Siz de kuruluşundan beri destek olan iş insanlarından birisiniz ve Celal Toprak'la birlikte birçok etkinliğe katıldınız. Bu konuda neler söylersiniz beşinci yılla ilgili?
Evet, bu devirde beş sene artık e, büyük bir başarı sayılıyor. E, genç, atılgan ve yenilikçi bir dergi. Kadınlara çok yer verdi, veriyor. Ve en önemlisi İstanbul dışında da birçok e, seminer düzenliyor, birçok toplantı düzenliyor. Ve kadın girişimciliğine özel bir yer verdiği için e, bu dergiyi çok önemsiyorum. Çok yeni sektörü ve iş insanını ben bu dergi sayesinde tanıdım. Yani ne yaptıklarını, e, vizyonlarını hep bu dergide okudum. Onun için vazgeçilmezim ve bütün ekibi tebrik ediyorum. Tabii Celal Bey önderliğinde.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim.